Tekrar hayırlı akşamlar hocalarım. Şimdi bu dersimizde de Anadolu Selçuklu Devleti diyeceğiz. Anadolu Selçuklu Devleti nerede kurulmuş, nasıl kurulmuş, önemli özellikleri nelermiş onları bir görüp tamamlayacağız. Hadi başlayalım. Şimdi birinci beylikleri gördük. Birinci beyliklerimizi bitirdik. Peki Anadolu Selçuklu Devleti nerede kurulmuş, nasıl kurulmuş? Şimdi ondan bir bahsedelim. Birincisi Anadolu Selçuklu Büyük Selçuklu'nun akrabası. Nasıl akrabası? Hatta bunlar amca çocukları. Kutalmış oğulları dediğimiz amca çocukları Büyük Selçuklu'nun akrabaları olarak geçiyorlar. Ve devleti kuran hemen diyeceğim ki Kutalmış oğlu Süleyman Şah. Kutalmışoğlu Süleyman Şah bu devleti nerede kuracak? İznik'te. Devlet İznik'te ortaya çıkmış. Dikkat edeceğimiz noktalardan bir tanesi şu. Kutalmışoğlu Süleyman Şah'ın kurduğu bu devlet, İznik'te kurduğu bu devlet, Büyük Selçuklu Devleti'nden icazet alarak kuruldu. Kim o? Melik Şah. Yani Anadolu Selçuklu ortaya çıktığında Büyük Selçuklu'nun tahtında Melik Şah vardı. Ve Melik Şah'tan icazet alarak kuruldular diyoruz. Oysa ki Melik Şah bunu sürgün etti buraya. İznik'e, devletin en uç noktasına başımızdan gitsin bu bela diye bu tarafa doğru gönderdiler. Kovaladılar hatta. Bir iPhone geldi ama herhalde le bizedir inşallah. Şimdi Kutalmışoğlu Süleyman Şah buraya sürgün edilince ortaya ne çıkacak? Anadolu Selçuklu Devleti ortaya çıktı. Bir bunu bileceğim. İki, Kutalmışoğlu Süleyman Şah'ın şöyle bir özelliği var. Bu adam bize öldükten sonra toprak kazandıran iki hükümdardan bir tanesi. Nasıl başardı? Şöyle. Biz bunun sayesinde Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları dışındaki tek Türk toprağını kazandık. Ana, Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları dışında toprağı mı var la? He? Neresi orası?
Caber Kalesi. Suriye'de Caber Kalesi dediğimiz yer Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları dışındaki tek Türk toprağı olarak geçer. Ve biz Kutalmışoğlu Süleyman Şah sayesinde burayı aldık. Nasıl başardık? Vallahi yüz yılın dolandırıcılığını yaptık, burayı aldık. Bak biz Kurtuluş Savaşı sırasında Sakarya Meydan Muharebesi sonrasında bir antlaşma imzaladık. Ankara Antlaşması diye. yirmi bir Ankara. Ve yirmi bir Ankara Antlaşması'na göre dedik ki günümüz Suriye sınırı Hatay hariç bir şekilde çizildi diyoruz. Ama Hatay nasıl bırakıldı? Dedik ki Suriye şimdilik, şey pardon Hatay şimdilik Fransız sömürgesi olan Suriye'de kalacak. Fakat ileride kendi geleceğine halk kendi karar verecek dedik. Yani bir halk oylaması yapılacak dedik burada. <coughs> Biz bunu neye güvenerek söyledik? Ha tamam. Tamam, Lebize gelmiş. Sanırım Lebize'nin telefonundan dolayı olmamış. Eşinin telefonundan bağlanabilmiş. İyi, sevindim. Şimdi biz burayı nasıl bıraktık? Abi Hatay'daki Türk nüfusuna güvenerek bıraktık. Dedik ki burada nasıl olsa Türkler çoğunlukta, yapılacak olan bir halk oylamasıyla burası bize döner diye bu şekilde bıraktık. Ama Hatay'a hiç gittiniz mi bilmiyorum ama Rabbim atamanızı verir inşallah Hatay'a. Abi Türkiye'nin en kozmopolit nüfuslarından bir tanesi Hatay'dadır. Hatay'da Türk, Ermeni, Kürt, Arap, Laz, şey Laz diyorum pardon. Ee, Çerkez, ne bileyim bir sürü din, Müslüman, Hristiyan, Yahudisi, Süryanisi, Mecusisi, yani aşırı derecede kozmopolit bir nüfusu vardır. Ve biz bu kozmopolit nüfus içinde en fazla Türkler var, nasıl olsa bize gelir diye bu şekilde bir bırakıyoruz. Fakat bu bir karambolde bırakma şekli. Ya Caber'e Suriye'den çok fazla Arap dolarsa ne olur? Hatay iki gün sonra yapılacak olan halk oylamasıyla başka yere giderdi. Bunu bilen Mustafa Kemal şunu söyledi. Dedi ki tamam kardeş, Hatay şimdilik Suriye'de kalabilir. Fakat Caber bizimdir. Fransızlar ne alakalı deyince dediler ki ne demek ne alaka? Türklerin atası dedesi Kutalmışoğlu Süleyman Şah'ın kabri Caber'de dedik. Ve Fransızları ayaküstü kandırdık aslında. Neden? Çünkü biz Kutalmışoğlu Süleyman Şah'ın naaşı nerede bilmiyor ki.
Habur Nehri'ne düştü, boğuldu, öldü bu adam. Nehir aldı götürdü. Ama Fransızlar bunu bilmiyor. Ve biz dedik ki sahipsiz bir mezarı gösterdik. Aha burada yatıyor dedik. Caber'i aldık. Abi Caber, bak Caber Hatay'ın sigortasıdır. Ve Caber'e bir Türk birliği indirdik. Caber burada bir savunma hattı oluşturdu. Suriye'den Hatay'a dolacak olan Arap nüfusu engelledi. Yani Hatay'ın bana gelmesini de sağlayan ne oldu? Caber Kalesi oldu. Ben Kutalmışoğlu Süleyman Şah'ı bahane ederek hem Caber'i aldım hem Hatay'ı aldım. Mükemmel bir başarı örneği gösterdik. Peki Kutalmışoğlu Süleyman Şah'tan başka kimi bileceğim? Bak sırasıyla gideceğiz. Birinci, şunu birazcık yamultayım. Heh. Kılıç Arslan'ı bileceğiz. Birinci Kılıç Arslan'ı da görür görmez aklımıza şu gelecek. Birinci Kılıç Arslan demek birinci Haçlı Seferi demek. Birinci Haçlı Seferi. Buna Dorleon Seferi de denir. Birinci Haçlı Seferi'ne Dorleon Seferi de deniyor. Ve sonuç Anadolu Selçuklu Devleti yenildi. Bu yenilgi sonrasında başkent İznik'ten Konya'ya taşındı. Büyük Selçuk, pardon Anadolu Selçuklu'nun ebedi başkenti olan Konya'ya biz birinci Kılıç Arslan döneminde geçtik. Başka? Birinci Kılıç Arslan demek, bak burada bir yenildik. Bunu bir unutmayacağım birinci Haçlı'da. Artı birinci Kılıç Arslan demek Anadolu Türk siyasi birliği için ilk adım demek. İlk adım. Neden? Çünkü biz bu dönemde bir beyliğe son verdik. Hangi beyliği sonlandırdı? Çaka Beyliği. Çaka Beyliği'ni kendilerine kattılar. Çaka Beyliği'nin özelliği neydi? Denizci. O zaman diyeceğim ki birinci Kılıç Arslan döneminde Anadolu Selçuklu Devleti'nde ilk kez donanma ortaya çıktı diyeceğim. Gördün? İlk defa donanma burada geldi. Peki birinci Kılıç Arslan'dan sonra kimi bileceğim? Birinci Mesut'u bileceğim.
Birinci Mesut'u görünce aklıma ne gelecek? İkinci Haçlı gelecek. İkinci Haçlı Seferi sonrasında diyeceğim ki Anadolu Selçuklu Devleti kazandı. Yani burada bir zafer var. Haçlıları durdurmayı başardık. Malat yönlerinde bu ikinci Dorleon diye geçer. İkinci Haçlı. Malat yönlerinde Haçlılara bir koyduk abi. Haçlılar soluğu Alanya'da aldılar. Kurban olayım, bizi kurtaran yok mu diye Alanya'dan kaçmak zorunda kalacaklar adamlar. Bak Alanya'ya kadar kaçtılar. Sonuç, bak burası önemli. Anadolu'ya ilk kez Türkiye denmeye başlandı. Türkiye, hadi yaz. Heh, denildi. Yani Haçlılar artık Anadolu'dan umudunu kesiyor anlamında bak. Artı birinci Mesut demek Anadolu Selçuklu Devleti'nde ilk kez bakır para demek. Bakırdan paralar bastırıldı. Ve bu paraların üzerine Sultan Mesud diye yazdırmaya başladı. Peşinden ikinci Kılıç Arslan geldi. Kardeş, ikinci Kılıç Arslan döneminde de çok çok önemli bir savaş. Bak şimdi. İkinci Kılıç Arslan döneminde de en önemli savaş ne? Mirya Kefelon Savaşı'dır. Mirya Kefelon yani Kumdalı Savaşı. Bir diğer ismiyle Kumdalı Savaşı diye geçer. Peki bu savaşın özelliği ne? Bak şimdi. Bu savaşı görür görmez diyeceğim ki Bizans Anadolu'dan umudunu, yanlış yazdım. Umudunu kesti. Çünkü bu savaş Anadolu Selçuklu Devleti'nin son savunma savaşıdır. Bizans'a karşı son savunma savaşı. Ve Mirya Kefelon'un bak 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 asıl önemli özelliği şu. Biz bu savaşa ne diyoruz? Yurt tutan savaşı diyoruz. Bak biz de üç tane savaşı bileceğim. Şuraya yazayım bak. Yurt açan, yurt tutan ve yurt kurtaran.
Yurt açan Malazgirt. Yurt tutan Miryakefalon. Yurt kurtaran Büyük Taarruz. Unutmayacağım bak. Yurt açan Malazgirt, yurt tutan Miryakefalon, yurt kurtaran Büyük Taarruz'muş. Büyük Taarruz. Yurt açan da neymiş? Malazgirt. Hatta buna bazen yurt kuran da deniyor. Yurt kuran, yurt tutan, yurt kurtaran. Yurt açan, yurt tutan, yurt kurtaran. Tamam? Devam. Artı ikinci Kılıç Arslan en çok çocuğu olan Anadolu Selçuklu hükümdarı. Herifin tam otuz sekiz tane uşağı olacak. Oo. Başka? Birinci Kılıç Arslan'dan sonra bilmemi gerektiren kişi Rukneddin Süleyman Şah. Tek bir özelliği var. Abi onu da dönderdi sordu. Yani onun için anlatmak zorunda kalıyor Rukneddin Süleyman Şah'ı. O da ne? Saltuklu'ya son verdi. Sadece bunu bileceğim ya. Saltuklu'ya son verdi. Peşinden kim geldi? Birinci Gıyasettin geldi. Birinci Gıyasettin döneminde de şunu bileceğim. Birinci Gıyasettin. Birinci Gıyasettin hem Samsun'un hem Antalya'nın Anadolu Selçuklu'nun eline geçmesini sağladı. Bak adam Samsun ve Antalya'yı almış. Bu şu anlama geliyor. Bu dönem itibariyle hem Karadeniz'e hem Akdeniz'e açılmışlar. Ve bazen şunu soruyor. Bu dönemde diyor Antalya'da yani Akdeniz ticareti başlamış. Nereden anlarım diyor. Abi bu dönemde Kıbrıs'la ve Venedik'te ticari antlaşmalar yapılmış. Yani anla artık. Kıbrıs'ta ticaret yapılıyorsa, şey, ticari antlaşmalar yapılıyorsa demek ki Akdeniz ticareti de bu dönemde başlamış. Yorumlattırıyor sana. Bu neyi gösterir diyor. Allah Allah. Neyi gösterir? Birinci Gıyasettin'den sonra bileceğim İzzettin Keykavus. İzzettin Keykavus döneminde de beni ilgilendiren olay şu, daha doğrusu sizi ilgilendiren olay. Biz bu dönemde Sinop'u alacağız. Bak, bu dönemde Sinop alındı. Karadeniz'de ticaret başladı. Artı biz İzzettin Keykavus dönemi itibariyle Karadeniz'de tersane kurduk. Dur, yanlış oldu şurası.
Heh. İlk defa tersane açıldı Karadeniz'de. Yani kendilerine özgü donanmalar kurmaya başladılar. İzzettin'den sonra da bilmemi gerektiren şunu birazcık daha aşağılayayım. Heh. Alaaddin dönemi gelir. Abi Alaaddin döneminde de bilmemizi gerektiren şu. En parlak dönem. Bu dönem en parlak dönem. Nereden anlıyorum? Bak şimdi. Bu adamın lakabından. Alaaddin'in lakabı ne? Sultanül Bahreyn diye geçer. Bahr, deniz, Eyn, iki. Bu adam iki denizin sultanı. Hangi iki denizler bunlar? Bir, Karadeniz. İki, Akdeniz. Karadeniz'in neden sultanı? Bak şimdi. Biz bu dönemde Kırım, Sudak limanını aldık. Kırım'ın Sudak limanını alıyoruz. Bu şu anlama gelir. Bir, Türk tarihinde ilk deniz aşırı sefer. Sinop'tan, Karadeniz'in bu ucundan, şu ucundan diğer ucuna gitmişti adam. Kırım'a kadar. Bu Türk tarihinin ilk deniz aşırı seferidir. Ve Kırım'da Sudak limanını almış. Önemi dediğim gibi deniz aşırı olması. İki, para. Abi bak Kırım çok çok önemlidir. Kim ki Kırım'a hükmeder, Karadeniz'e hükmeder. Neden? Çünkü Kırım darphane gibi para basar. Karadeniz'de ticaret yapan tüm gemilerin el mahkum uğramak zorunda olduğu yer Kırım. Biz de bu para denizinden, para şeyinden, pastasından bir dilim kopartmayı başardık. Bu Anadolu Selçuklu'ya çok güzel nakit akışı demek. Peki Akdeniz'in de sultanı. Neden? Çünkü Alaiye yani Alanya bu dönemde Alaaddin tarafından yeniden kuruldu. Ve Alanya Akdeniz'in En önemli ticaret limanı haline getirildi. Ticaret limanı oldu. Yani bu adam hem Karadeniz'den hem Akdeniz'den mükemmel para kazanmayı bildi. Onun için buna Sultanül Bahreyn denir. Başka, bu adamın döneminin en önemli olaylarından bir tanesi de şu. Alaaddin dönemi özellikle Anadolu Selçuklu'da en fazla imar çalışması olan dönem. Bu dönemde felaket imar var. Yani Anadolu'yu bildiğin şantiyeye döndürdü bu adam. Her tarafta bir inşaat alanı var. Çünkü bu adamın iki tane amacı var. Bir, ticareti geliştirecek. Bunun için imar çalışması yapıyor. İki, güvenliği sağlayacak. Onun için imar çalışması yapmış. Şimdi ticareti geliştirmesi gerekiyorsa bu adamın Anadolu'ya ne yapması lazım? Abi kervansaray yapması lazım. Bu dönemde Anadolu'da her boş bulunan yere kervansaray yaptırdı. Neden? Çünkü bak bu da çok güzel bir özellik. Bu da soruluyor. Türk tarihinde ilk kez yabancılara ticari konuda sigorta uygulaması yapıldı. Alaaddin yabancı tüccarlara dedi ki kardeşim gelin benim ülkemde benim pazarlarımda ticaret yapın. Mallarınızın başına bir şey gelirse söz ben karşılayacağım dedi. Abav. Anadolu'da mükemmel ticaret patlamış. E ister istemezse ne yapmak zorunda kaldı işte kervansaray. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Bu dönemde Anadolu'yu biri ziyaret etti. Kim o? Marco Polo. Ve Marco Polo hatıratında diyor ki Anadolu'da mükemmel ticaret var. Ticaretin başkenti Sivas'tır diyor. Ben de bir şaşırdım. Ne alakalı Sivas'ta ticaret Allah Allah diye. Kayseri o dönemde bize bağlıymış. Büyük ihtimalle ondan dolayı. Başka? Bu adam güvenliği sağlamak için imar çalışması yapacak. Ne yapacak bunun için? Her boş bulduğu yere kale ve sur inşa edecek. Neden? Çünkü sağ olsun Alaaddin döneminde bir savaş yaşandı. Ne o savaş? Yassı Çemen Savaşı. Gördük biz bu savaşı daha önce. Yassı Çemen Savaşı neydi?
Hemen yaz yanına. Hop. Bu savaşta Harzemşahlar yıkıldı demiştik. Ve Ö S Y M, K P S S bu savaşa anlam yüklüyor demiştik. Ne diyordu buna? Yenenin de yenilenin de zararlı çıktığı savaş diyordu. Yenenin de yenilenin de zararlı çıktığı savaş. Neden? Abi yenilen Harzemşah yıkıldı. Zararlı. Yenen Anadolu Selçuklu zararlı. Niye? Çünkü bu savaş sonrasında Anadolu'ya Moğol istilası başladı. Çünkü Harzemşahlar tampon devletti. İlhanlı ile Anadolu Selçuklu'yu birbirinden ayırıyordu. Bu tampon kalkınca yapıştılar. Ve Anadolu'ya artık İlhanlı, Moğollar istilaya başladı. Bu Anadolu Selçuklu'da yıkılışı başlatan dönem olacak. Bir de şunu unutmayacağım. Bu adam döneminde ünlü bir vezir var. Kim o? Saadettin Köpek. Bu dönemde yaşadı. Peki bu adama niye köpek dendi? Sadık olduğu için. Bu bir Arap geleneğidir. Ve önemli, güvenilir vezirler, devlet adamlarına köpek denir. Hatta daha da güvenilirlerine kulep denir. Saadettin de sadıktır. Ne zamana kadar? İt olana kadar. Her neyse. Alaaddin döneminde bak bunları bileceğim. Alaaddin öldü. Alaaddin'den sonra başa ikinci Gıyasettin geldi. Abi ikinci Gıyasettin dönemini de görür görmez aklımıza şu gelecek. Bu dönem maalesef artık yıkılış dönemi. Neden? Oo, çok önemli. Bu dönemde yıkılışı getiren bazı esaslar var. Mesela bu dönemde çıkan bir isyan var. Baba İshak isyanı yıkılışı tetikleyen en önemli olaylardan bir tanesi. Bir diğeri de bu dönemde yaşanan Köse Dağı Savaşı.
Şimdi Baba İshak isyanının özelliği ne? Abi Baba İshak isyanı demek Anadolu'da çıkan Anadolu'nun ilk dini isyanı demek. Aynı bak aynı bu dönemde şey pardon daha sonrasında çıkan ikiye ayıracağız şöyle. Aynı Osmanlı'nın Şeyh Bedrettin'i gibi ya da aynı Türkiye Cumhuriyeti'nin, bak Türkiye, yapma, geri gel. Heh, Türkiye Cumhuriyeti'nin Şeyh Said'i gibi. Şimdi Şeyh Bedrettin Osmanlı'da çıkan ilk dini isyan. Şeyh Said Türkiye Cumhuriyeti'nde çıkan ilk dini isyan. Baba İshak Anadolu'nun ilk dini isyanı. Bak hepsi kendi döneminin ilk dini isyanı. Her zaman için kıyaslayarak soruyor, haberin olsun. Diyor ki Anadolu'nun ilk dini isyanı olan Baba İshak'a benzeyen Osmanlı'daki isyan aşağıdakilerden hangisidir? Şeyh Bedrettin veya Osmanlı'daki ilk dini isyanı olan Şeyh Bedrettin'e benzeyen Anadolu'nun isyanı nedir? Baba İshak. Anlaştık? Peki Köse Dağı ne? Köse Dağı Savaşı'nda İlhanlı Anadolu Selçuklu Devleti'ni yıktı. Bu savaş Anadolu Selçuklu'nun yıkılması. Nerede bu Köse Dağı? Sivas Suşehri. Suşehri ile Zara arasındaki dağ işte. Burada yıkıldı bak. Bu savaş burada oldu. Ve bu savaş sonrasında Anadolu'da ne başladı? İkinci beylikler. Hangileri? Oğulları. Osmanoğlu, Aydınoğlu, Karamanoğlu gibi beylikler çıkacak. Yani Osmanlı'ya artık merhaba diyeceğiz. Son bir not. Şimdi Köse Dağı Savaşı'nda Anadolu Selçuklu yıkıldı mı? Evet. Ama lütfen sen bir yere şunu yaz. De ki Anadolu Selçuklu Devleti tam anlamıyla yıkıldığında yıkıldığında tahta İkinci Mesut vardı diye yaz. İkinci Mesut vardı. Şimdi bu savaşta Anadolu Selçuklu yıkıldı eyvallah ama kukla yöneticilerle hayatına devam etti. Ta ki ikinci Mesut'a kadar. Anlaştık? Yani ola ki sordu, Anadolu Selçuklu yıkıldığında tahtta kim vardı? İkinci Mesut. Ara sıra yapar. Dikkatli ol. Bu haftalık da bu kadar. Anadolu Selçuklu'yu güzelce gördük. Haftaya Osmanlı diyeceğiz. Haberiniz olsun. Anlaştık? Aa, buraya geleceğiz. Osmanlı kuruluş. Artık Osmanlı'yı çıkartmanın zamanı geldi. Ondan sonra Osmanlı kuruluş, yükseliş. Ondan sonra bir kültür medeniyet yapacağız Osmanlı'da. Peşinden on yedinci yüzyıl duraklama, on sekizinci yüzyıl gerileme, on dokuzuncu yüzyıl dağılma deyip genel tarihi bitireceğiz. Allah'a emanet olun. Aklınıza takılan bir şey varsa da lütfen WhatsApp'tan gönderin. Videolarınızı da birazdan yüklerim. Size de aynı şekilde linklerini atarım. Tekrar etmek isteyenler oradan da güzelce tekrarlarını yapsınlar. Hayırlı akşamlar Ebru Hocam. Hadi görüşürüz. Cümleten hayırlı akşamlar. Aleyküm selam. İlteriş'e de selam söylerim. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.